Değil mi? Bugün size bir tane fıkra anlatacağım. Karnınız ağrıyabilir. O da pati gözlüklerinizi takın. Bir gün Dursun gider. Gider havalimanına. Ama güvenliklere sorarız. Japonya'ya veya Almanya'ya gitmek istiyorum. Hangi ülkeye gideyim ben? Ama pasaportum yok. Pasaport, güvenlik için pasaportun yok der ve gider mutsuzca. Ondan sonra yerde bir tane kimlik görür. Mario Icardi yazar kimlikte. Hemen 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 tekrardan gelir ve gösterirler. Ondan sonra Dursun'a sorarlar. Titanic filminde Titanic batmış yok da yok yanlış mıydı? Bu kadar.
Çok komikti. Ama ben hiçbir şey anlamadım.
Lan anne.